Değerli gençler, bugün sizlere ben basketbolun sadece koşmak ve şut atmak değildir. Oyunun her saniyesini kontrol edebilmek için tekniklere hakim olmak gerekir. Bugün bu tekniklerin en kritik olanını stop etmeyi anlatacağım. Bu stop etme ile ilgili mevzuda konu başlıkları şöyle. Tanım ve kurallar, stop çeşitleri, antrenmanlar, topsuz ve toplu. Hadi başlayalım. Önce bir teknikten bahsedelim. Tekniğe genel bakışın genel esasları burada görülüyor. Bu tek el pası, paslar, önce tabii paslardan başlayacağız. Çift el pasları, ondan sonra atışlara geçeceğiz. Ayak çalışması, stop. Ama burada bütün basketbolun esası ilk temel taşları e, bu konulardır. Burada da stop'tan bahsedeceğiz. Stop doğru yapıldığı takdirde basketbolu doğru öğrenirsiniz. Tekniği bu. Onun için antrenmanlarda bu tekniğe çok önem vermek gerekir. Hücumda bu tekniğe yine e, ulaşacağız. E, bu teknikle savunmayı yapacağız. Onun için stopu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Teknik, stop etmek. Bir oyuncunun topu kontrol ettikten sonra sektirerek, yuvarlayarak veya atarak ilerlemesine top sürme, dribbling denir. Topu aynı anda iki elle tutmak veya durdurmak sürmenin bittiği anlamına gelir. Bu noktada oyuncu stop yapmış olur. Kurallar. Stop yapan oyuncu bir ayağını sabit tutarak diğer ayağını hareket ettirmelidir. Buna pivot denir. iki. Stop etme önce topsuz çalışmalıdır. Çünkü topla çalışıldığında dikkati dağılır ve öğrenmeyi çok zorlaştırır. üç. Stop adım özellikle hücumda sık sık kullanılır. Fakat savunmada bu hız kontrolü ve yön değiştirme için önemlidir. Oyuncu dururken hızını ve yönünü kontrol etmeli, böylece savunma oyuncusuyla arasındaki mesafeyi koruyabilmelidir. Özet olarak demek ki stop, top sürmenin bittiği an, pivot, bir ayak sabit, diğer ayak serbest. Önce topsuz çalış, sonra topla uygula. Hücumda en so en çok sık kullanılan ama savunmada da kritik öneme sahiptir.
Evet, teknik stop etme bu şekilde ayağımız oluyor. Bu ön ayak ve top tutuşu da bel hizasında. Normali bu. Evet, bir top sürme örneği yine kızımızın top sürme e, olayı ve stop etme sonunda. Stop etmenin çeşitleri: adım stopu, sıçrama stopu. Burada adım stopunu önce verelim. Adım stopu vücut ağırlığının yer değiştirmesiyle hazırlanır. Oyuncu koşarken adımlarını kısaltır, öne doğru eğilmiş ve olan üst gövde geriye çekilir ve ağırlık arkadaki bükülmüş ayağa aktarılır. Bu sırada dizler hafif bükülür, ağırlık noktası yere yaklaşır. Ardından öndeki bacak tam tabanı yere basarak vücudu dengeler ve koşu hızı bu şekilde durdurulur. Antrenmanlarda birçok sporcunun sürekli aynı ayağa dayandıkları gözlenmektedir. Eğer bu hata başlangıçta düzelmezse oyuncular her iki bacakta da stop etmeyi öğrenmezlerse ilerleyen zamanlarda diğer teknik unsurların uygulanmasında ciddi zorluklar ortaya çıkar. İki bacakla stop edilmenin temeli çift yönlülük kazanmaktır. Buna rağmen deneyimli sporcuların çoğunlukla su şut atacakları el tarafındaki ayağa dayandıkları görülür. Bunun nedeni otomatik olarak doğru pozisyonu alarak devamında pota atışını rahat yapabilmektir. Paralel stop bu şekilde olacaktır. Sıçrama stopu. Stop antrenmanı burada hemen bir e, anlatalım arkasında. Görüyorsunuz oyuncular burada sıra sıra dizildi antrenman için. Stop antrenmanında öğrenme adım stopla başlanır. Çünkü adım stop başarısı öğrenildikten sonra paralel stop, sıçrama stopu hiçbir zorlukla karşılaşmadan uygulanabilir. İşte buradaki şeyler birinci çizgiye atıyor, duruyor. İkinci çizgiye atlıyor, duruyor. Üçüncü çizgiye atlıyor, dönüp tekrar arka sırada yerini alıyor. Bütün oyuncularımız bu stop şeklini öğrenmek mecburiyetinde. Çalışması: oyuncular şekil üzerinde gösterildiği gibi dizler dizilirler. Çizgilere doğru ilerlerken sol ayakla ilk çizgi üzerinden küçük bir sıçramayla geçilir. Sağ ayakla ikinci çizgi üzerinde alınır. Son olarak da sol ayakla üçüncü çizgi üzerinden atlayarak durulur. Aynı hareketler ters yönde de uygulanır. Ek çalışmalar.
Münavebeli olarak sağ ve sol ayakla dayanarak yürümek. iki. Yavaş koşudan ve hızlı koşudan sonra işaretle yüksek sıçrama yapılır. Yere adım stop ile inilir ve tekrar hızla koşu yapılır. Topsuz tabii. Hızlı koşudan sonra bir engel üzerinden sıçranır, ardından top tutulur. Çalışması şöyle. Oyuncular topu göğüs hizasından üç beş metreden birbirlerine atarlar işte burada şekil on altıda görüldüğü gibi. Ondan sonra stop yapıp dururlar. Evet, top antrenmanı. Adım stopu yapan oyuncu vücudun üst kısmından yanındaki arkadaşına pas vermek için daima dıştaki ayağına dayanarak dayanmak zorundadır. Bu çalışma aynı anda iki tarafta da uygulanır. Ek çalışmalar. Top sürmeden sonra adım stop, ardından atış ve pas. iki. Diz çöküp tekrar top sürmek. üç. Yuvarlanan topa doğru koşmak. dört. Topu aldıktan sonra stop yapmak. Oyuncular şekil on altıda olduğu gibi üç beş metre mesafeden dururlar. Topu göğüs hizasından birbirlerine pas atarlar. Topu göğüs hizasından üç beş metreden bakın birbirlerine top atıyorlar. beş numaralı oyuncu orta çizgiye doğru koşar. Bu sırada iki numaralı oyuncu topu alır. Topu aldıktan sonra ön sahanın serbest atış çizgisine kadar dribling yapar. Serbest atış çizgisine stop eder ve pivot adımı yapar. Evet, burada görüyorsunuz işte bunu anlattık. Orta çizgiyi geçmiş olan iki numaralı oyuncuya pas verir. beş numaralı oyuncu. Yukarıda anlattığımızın burada grafiği mevcut. Demek ki oyuncular bu şekilde bir hareket yapacaktır. Tüm oyuncular bir çember içerisinde dururlar. Yerini değiştir komutu üzerine yeni çembere, boş olan çembere erişmeye çalışırlar. Başaramayanlar oyun dışında çıkarak komut verirler. Evet, bu şekilde bir oyun tarzı. Bu da hareketlilik, atiklik ve kontrol sağlıyor. Yerini değiştirme. Yön değiştirme. Tanım. Yön değiştirmenin tekniği adım stop tekniğinin prensiplerine dayanır. Koşu adımları sırasında eğer koşunun yönü değiştirilirse buna yön değiştirme denir. Bu çalışma topla veya topsuz yapılabilir.
Biraz sonra zaten grafiğini göreceğiz. Kullanım alanı hem hücumda hem savunmada uygulanır. Bacak çalışmaları içinde yön değiştirme toplam tekniğin önemli bir bölümünü oluşturur. Temel noktalar: ağırlık noktasının aşağı indirilmesi, dayanılan ayağın doğru seçilmesi. Sık yapılan hatalar: ağırlık noktasını alçaltmamak, öne düşmek, dayanılan ayağı sürüklemek, daima aynı ayağı kullanmak. Evet, bu deminki yön değiştirme olayını da bu şekilde e, oyunlarla e, bu öğrencilerimize yaptırmamız gerekiyor. İşte burada yine bir maçtan enstantane, çok eski maçlardan bir enstantane neymiş? Ee, çok eski bir e, maçta aldığımız enstantane burada görülüyor işte. Stop yaparak yön değiştirme. Oyuncu koşarken adım stop yapar ve ardından yeni bir yöne doğru koşmaya devam eder. yüz seksen derecelik yön değiştirme adım stop tekniğiyle tamamen aynıdır. Hangi bacağa dayanılıyorsa dönüş de aynı prensiple yapılır. Eğer koşu farklı bir yönde devam edecekse dıştaki ayak hızla enerjik bir şekilde dayanarak ayağına, e, dayanak ayağına olmak zorundadır. Dayanarak yön değiştirme. Bu tekniğe koşu kesilmez. Sadece yön değiştirilir. Oyuncu bacağını yeni yöne koymuş, dizini kuvvetli bükmüş ve vücut ağırlığını da doğru noktaya aktarmışsa hareket doğru yapılmıştır. Dayanılan bacak çeyrek dönüşte güçlü bir itiş sağlar. Temel ilkeler burada. Yön değiştirmenin doğru uygulanışı bir yay çizerek değil, dar bir açıyla yapılmalıdır. Oyuncu koşu hızını mümkün olduğunca az kaybetmelidir. Antrenman, topsuz çalışma. İşarete kadar yavaş koşu yapılır. Önceden belirlenmiş yönde yön değiştirilir. Çevrede tesis edilmiş işaretlere göre koşuya devam edilir. Önce kısa stop, ardından verilen yönde tekrar koşu yapılır. Adım hatasına düşmeden koşu tamamlanır. En sonda da çok hızlı bir stop yapılır. Şekil on dokuzda göreceğiz bunu şimdi. Topla çalışma. Çalışmanın biçimine oyuncu her iki ayağı havadayken topu kontrol eder. Diğer bir çalışmada ise ayak yere temas ettiğinde top hakimiyeti sağlanır. Evet, demek ki çalışma işaretle yavaş koşu, sonradan belirlenmiş yön değiştirilecek ve çevrede tesis edilmiş işaretlere göre. Bakın şimdi görelim burada. Bunlar E, bu şekilde bir hareket yapıyorlar. Şurada bir mani var. Bu maninin hemen arkasından geçip birbirlerine yer değiştirme yapıyorlar. Evet, koşusu bu şekilde. E, bu hızlı koşu, önce yavaş koşu, sonra hızlı koşu. İşte bunlar slalom koşusu da buna bir ilavedir. Burada da zaten göreceğiz şimdi e, şekilde. Salon içerisindeki tüm engel materyallerden faydalanılır. Bu engeller üçer, beşer metrelik aralarla ard arda konacak şekilde yerleştirilir. Alternatif çalışma, oyuncular bir iki metre aralıklarla birbirlerine cephe alacak şekilde karşıda dururlar. Sıranın en arkasındaki oyuncu diğer sıraların ardından slalom yaparak koşu yapar ve ön sıraya gelir. Yani burada işte slalom yapması, buradaki oyuncularımızın buradan başlayarak işte en son şuraya gelir, buradan slalom yapar. Bakın dikkat ederseniz bunun arkasına gelir. Yani buradan koşu yapan arkadaşı demek ki bir slalom yapacak, buraya gelecek, o koşu yapacak, buradan dönecek, bu şeye gelecek. Böyle bir e, antrenman şekli. E, bu hem neşeli olacak, çocukları yormayacak. Anlattığımız konuyu burada tatbik edeceğiz. Aynı şekilde yine burada üçlü yakalama oyunu daha sonra çıkacaktır. Burada da yine maniler koyacaksınız. İşte bu manilerden geçerek slalom yapacak. Buradan gelecek. Demek ki buradaki şeyin oyuncuların en sonuna e, takılacak. Bu şekilde bunlar da buradan böyle hareket edecek. Buradan gelecek. En sonuna, buranın en sonuna takılacak. Bu şekilde yani salondaki manileri sandalyeydi. Bazı küçük e, e, şey dolaptır yahut da küçük bir e, iskemle gibi şeyler konup bunların arkalarından e, manilerin arkalarından slalom yapacak. Oyuncular bu şekilde bir e, koşu ve stop e, egzersizleri yapılabilecektir. Üçlü yakalama oyunu. Karşılıklı aynı anda birbirlerini yakalamaya çalışırlar. Birinci oyuncu ikinciyi, ikinci oyuncu üçüncü, üçüncü oyuncusu birini kovalar. İkili yakalama oyunları. Oyuncular ikili gruplar halinde oyun alanında bulunur ve birbirlerinin ellerini tutarlar. Çiftlerden biri diğer çiftleri kovalar, yakalamaya çalışır. Hiçbir çift ellerini bırakmamalıdır. Ayağa basma oyunu. İki oyuncu karşılıklı durur ama birbirlerinin ayağına basmaya çalışırlar. İşte burada bakın ayağına basma oyunu. E, bu tabii ki e, bunların atikliğini, e, uygun teknik çalışması yapmasını sağlayacaktır. Uygun teknik unsurların tekrarlaması, tek bacakla sıçrama, tek bacakla sıçrama. Yani bunları antrenör tek tek e, oyunculara yaptıracaktır. E, bu basketbol süratli e, salonda e, oynanan bir oyundur. İşte kuyruk kapmaca oyunu. Bu kuyruklar var. Kuyruğu kapacak bir tanesi. E, bu, bu şekilde oyun dışı kalacak. Trafik oyunu. Oyuncular yan yana öne geriye hareket ederler. Düdük sesiyle dururlar. Trafik antrenörü düzenler. Yani buradaki e, antrenör trafikçi olarak onu düzenler. Evet, vücut yanıltması tanımı. Vücut yanıltması antrenmanda koşuya başlama, durma, yön değiştirme çalışmalarında kullanılır. Amaç rakibi harekete zorlamak veya dengesini bozmak, avantaj elde etmektir. Oyuncu rakibin boş bıraktığı yönde pas yapabilir veya ilerleyebilir. Vücut yanılması şu şekilde yapılır. Vücut ağırlığını sağdan sola kaydırarak, bir veya birkaç adım atarak, yalnız vücudun üst kısmını hareket ettirerek. Her durumda vücut ağırlığının kaydırılması çabuk bir durum ve ardından da yeniden hızlı koşmaya başlamayla tamamlanmalıdır. Etkili ve şaşırtıcı bir vücut yanıltması için güçlü bacak çalışması şarttır. Bu hem kontrollü hareket sağlar hem de oyuncuyu güvenli bir denge kazandırır. Yapılan hatalar: yön değiştirme esaslarına uymamak, ağırlık merkezini değiştirmemek, büyük adımlarla durmaya çalışmak, yay yani kavis çizerek koşmak, yanıltmayı doğru yapmamak. Bu çok önemlidir yanıltma. Bunun karşısı bunu hissetmeyecektir sizin yanıltma hareketinizi. Sıçrama. Basketbolda sıçrama to- topa sahip olmayı amaçlayan ve sık sık tekrarlanan temel bir harekettir. Şimdiye kadar anlatılan tüm topsuz hareketlerden farklı olarak sıçrama daima topa yönelik yapılır. Doğru sıçrama tekniğini öğrenmek özellikle topu havadayken kazanmak için son derece önemlidir. Basketbolcu sıçrayışı bir veya iki bacakla gerçekleştirir. Tek bacakla sıçrama. Oyuncu hareket halindeyken uygulanır. Çift bacaktan daha yüksek sıçrama sağlar. Ancak burada yükseklik kadar mesafe de önemlidir. Öğrenme ve antrenmanlarda hem yüksekliğe hem de mesafeye dikkat edilmelidir. Çift bacakla sıçrama.
Özellikle pota altında topu almak için önemlidir. Oyuncu sıçramadan önce iki ayağın üzerinde sağlam durarak pozisyonu korumalıdır. Çift bacak sıçramada iniş de genellikle sıçrama noktasına yakın yapılmalıdır. Bu temel teknikte doğru kol kullanımı ve kritik önemlidir. Bacaklar on beş yirmi santim paralel aralıkla yerleştirilir. Gövde hafif öne eğilir. Bakışlar yukarı yönelir. Dizler kırılırken kollar geriye alınır. Sıçrama iki ayağın enerjik şekilde yere basması, aynı anda kolların hızla yukarı kaldırmasıyla başlar. Tek bacak üzerine iniş, koşu hızını korumak için uygundur. Fakat kişisel faule sebep olma riski vardır. Çift bacak üzerine iniş daha güvenli bir duruş sağlar. Fakat koşu hızını yavaşlatır. İşte bu antrenmanları, bu yükseklik ve mesafe burada çok önemlidir. Bu e, diğer de dikey sıçramada bu çok önemli. Kol hareketi, kendinin dizlerin iniş e, çıkışları, bu e, önemli bir açı vermesi. Bunlar her oyuncunun kendine göre bir e, yöntemi olacaktır. Antrenman, sıçrama çalışmaları. Dik dururken ve eğikken sıçrayış. Yere düştüğünde ayak paralel olmalıdır. Yavaş koşuda bir bacak üzerine yüksek sıçrama yapılır ve diğer bacak üzerine inilir. Koşarken yüksek sıçrama ile bir tam dönüş yapılır ve ardından koşuya devam edilir. Dururken uzun sıçrama yapılır. Top tekniği çalışmaları. Topsuz basketbol tekniği çok önemlidir. Ancak top tekniği basketbolcunun kimliğini belirleyen en önemli unsurdur. Basketbolcunun daima gelişimi hedefleniyorsa top tekniğinden en ufak bir hata bile göz ardı edilmemelidir. Teknik çalışmaların yöntemi oyuncuların oyun anlayışının gelişimine doğru etki eder. Antrenörün seçtiği çalışma tarzı yalnızca top tekniğini öğrenmek değil, aynı zamanda gelişen oyuncunun stiline de uyum sağlamaktır. Yeni bir tekniği öğrenmek için gerekiyorsa sabit pozisyonda çalışmalıdır. Ancak sadece durarak yapılan çalışmalar oyuncuları oyunda pasif hale getirir. Bu nedenle çalışmalar mutlaka hareket ve koşuyla birleştirilmelidir. Böylece oyuncular topa karşı koşmaya alışkanlık sağlar.
Oyun, civciv ve akbaba oyunu. Oyuncular arka arkaya sıralanır. Kuluçka civcivler oluşturur. Bir oyuncu ise akbaba rolündedir. Akbaba'nın amacı sıradaki en son civcivi yakalamaktır. Öndekiler de oyuncular kuluçkayı oluşturan diğer oyuncuları en sondaki civcivi akbabaya kaptırmamak için mücadele ederler. İşte bu şekilde. Evet, dik dururken ve eğikken sıçrayış. Yere düştüğünde ayaklar paraleldir. Yavaş koşu. Bir bacak üzerine yüksek sıçrama, diğerinin üzerine de inme. Koşarken yüksek sıçrama tam dönüşle koşuya devam, dururken de uzun sıçrama. Top tekniği çalışmalarının yapılmasında birkaç temel prensibe dikkat edilmelidir. Topsuz basketbol tekniği önemlidir. Fakat biz bunu top tekniğinden daha ön planda, öneminin çok üstünde değerlendirirsek yanlış olur. Top tekniği basketbolcu için karakterize edilir. Eğer basketbolcunun daimi gelişimini amaç edinilirse böyle önemli teknikten en ufak bir hata görmemezlik gelinmez. Teknik çalışmalarının usulü büyük ölçüde oyuncuların oyun anlayışının gelişmesine tesir eder. Antrenör hangi çalışma ve çalışma tarzını seçmesi top tekniği unsurlarının öğrenmesine e, önemiyle aynı şey değildir. Onlar daima gelişen stile uymak zorundadır. Bu nedenle teknik öğrenilmek için mutlaka gerekliyse sabit vaziyette çalışılmalıdır. Durarak yapılan çalışmalar yüzünden oyuncu oyun esnasında da sözü geçen durgun oyunu oynamaya meyledecektir. Bu çalışmalar daima birleştirmelidir. Oyuncular topa karşı koşmaya alışkanlık kazansınlar. Evet, yirmi beş B durumda dik duruş, eğik duruşta yapılan sıçrama bir sporcu iki pozisyonda gösteriliyor. İlk pozisyonda oyuncu dik durarak sıçrıyor. Ayaklar paralel, kollar yukarı kalkıyor. İkinci pozisyonda oyuncu vücudu öne eğik şekilde sıçrıyor. Ve gördüğünüz gibi burada zaten anlatıldı. O hareketleri görerek buradan daha iyi değerlendirecek. Dik ve eğik duruşlu sıçramalar. Biraz önce bahsettik zaten. Bunlara çok çok önemli dikkat edilmesi gerekir. Kuluçka oyunu bir grup çocuk arka arkaya sıralanmış, birbirlerinin beline tutmuş civcivleri temsil eder. Biraz önce anlattığımız gibi kuluçka oyunu yapılmalıdır. İşte burada kuluçka oyunu.
Bu civciv, işte buradaki civcivler, buradaki oyun tarzını demin anlattık biraz önce. Antrenman sıçrama çalışmaları. Dik dururken, eğikken sıçrayış. Yere düştüğünde ayaklar paralel olmalı. Yavaş koşuda bir bacak üzerine yüksek sıçrama yapılır ve diğer bacak üzerine inilir. Koşarken yüksek sıçramayla bir tam dönüş yapılır ve ardından koşuya devam edilir. Dururken uzun sıçrama yapılır. Top tekniği çalışmaları. Topsuz basketbol tekniği çok önemlidir. Ancak top tekniği basketbolcunun kimliğini belirleyen en önemli unsurdur. Basketbolcu daima gelişimi hedefliyorsa top tekniğiyle ufak bir hata bile göz ardı edilmemelidir. Teknik çalışmalarının yöntemini resimlerle yukarıda anlattık. Antrenörün seçtiği çalışma tarzına göre top tekniği öğrenmek değil, aynı zamanda da gelişen oyunun stiline göre uyum sağlamalıdır. Yeni teknik öğrenmek için gerekiyorsa sabit pozisyonda çalışılır. Ancak durarak yapılan çalışmalar oyuncuları oyunda pasif hale getirir. Bu nedenle çalışmalar mutlaka hareket, koşu ile birleştirilmelidir. Böylece oyuncular topa karşı koşmaya alışkanlık kazanır. Evet, pas çalışmaları, dik duruş ve eğik duruş gibi civcivlerin arka arkaya sıralanmış karşılıklı bir akbaba figürü gibi bunları gördük hepsini. Pas çalışmaları. Onların temel şey olarak verkaç tekniğine, tekniğiyle öğretilir. Pas verdikten sonra oyuncu koşuya devam eder. Uzun pas çalışmaları az yaptırılmalıdır. Amacımız oyuncularımızı kısa ve çabuk paslarla oynamayı kazandırmaktır. Uzun pasların fazlalığı oyuncuları fırsatçı hale getirir. Rakiplerine sıçrayarak top kapma fırsatı tanır. Üçlü grup çalışması. Üç oyuncu bir topla paslaştıktan sonra karşı tarafa geçerek pas vermeye devam eder. İşte bu üçlü pas çalışması demin söylediğimiz gibi yapılacaktır. İki toplu çalışma, bunlar da bir meleke haline gelecektir. Evet, burada biz e, ikinci videomuzu bitirmiş olduk sevgili basketbolcular. E, diğer videolarımızı da eğer seyretmek istiyorsanız muhakkak e, benim bu video kanalıma abone olun ki önümüzde daha dokuz tane daha video var. Birçok şey öğreneceksiniz. Basketbolun sihri burada. Hepinize sağlıklı spor yapmalar ve basketbollar diliyorum. Hayırlı günler. Hoşça kalın.